Değerli izleyenler, bugün kendimi daha iyi nasıl tanıyabilirim konusunu ele almak istiyorum. İlk soru şu: kendimi tanımak önemli mi? Bence çok önemli. Neden önemli? Çünkü bu yaşta hemen hemen 64 yılını psikoloji alanında okuma, gözlem yapma, öğretme, araştırma yapma da geçirmiş bir insan olarak şunu açık kesin olarak söyleyebilirim. Kendini tanımayan insan başkasını tanıyamaz. Mümkün değil. İnsan olmanın en temel özelliklerinden bir tanesi bu. İnsan kendinin en zengin laboratuvarıdır. O bakımdan psikolog olmak istiyor musunuz? Psikoloji bölümüne gitmenize gerek yok. Kendinizi tanıma yolunda ilerleyin. Kendinizi tanıdıkça diğer insanları, hatta insanlığı tanımaya başlarsınız. Şimdi kendini tanımayan diğer insanları tanıyamaz dedim. Peki diğer insanları tanımak önemli mi? Daha önceki konuşmalarda söylediğim gibi yaşam insan ilişkileri içinde oluşmaya başlar. Kendini tanımayan diğer insanları da tanıyamadığı için ilişkilerinde sürekli aksaklıklar olur. Böylelikle karşıdakinin hüzünlü olduğunu bilemezseniz o sadece bir maske olarak orada durur. Siz konuşursunuz, karşıdaki dinler gibi olur ama siz farkında olmadığınız için o zaman boşa gider. Biliyor musunuz? Böyle yaşayan çok insan var. Kendini tanıyamamış, hakikaten iç yalnızlığı içerisinde beraber olduğu insanların da iç yalnızlığının farkına varamamış. 14'ünde ölmüş, 70'inde gömülmüş çok insan var. Kendini tanımak çok önemli. Peki diyeceksiniz ki hocam ben kendimi tanımak istiyorum. Peki nasıl bir yola gideyim? Kendimi tanıma için nasıl bir adım atayım? Bugün onunla ilgili ipuçları vermek istiyorum. 1. Her gün lütfen yatmadan önce 15 dakika kendinize ayırın. Ama kendi başınıza kalabileceğiniz, tefekkür edebileceğiniz, iç dünyanızı dinleyebileceğiniz bir ortamda bulunun. 15 dakika, 20 dakika. Duygularımın günlüğü adını verebileceğiniz bir defter alın.
Ve oraya notlar alın. İlk soru şu. Bugün benim hayatımda olup biten, gördüğüm şeylerle ilgili içimde hangi duygular oluştu? Şöyle bu duygularımı bir gözden geçirmeye başlayayım demeye başlayayım. İçinizde hüzün var mıydı? İçinizde keyif var mıydı? Kıskançlık var mıydı? Kaygı var mıydı? Özlem var mıydı? Bakın. Evet, öfkelendiğiniz bir anı buldunuz. Ve not edin. En belirgin üç duygum oldu bugün. Sıkıldım, gerginleştim, öfkelendim, kaygım var. Bunların içerisinden bir tanesini seçin. Sonra öfkelendim. O zaman şu soruyu sorun. Bakın genellikle öfkelenen insan karşısındakinde suç arar. Bu adam beni nasıl öfkelendirdi? Şöyle dedi, böyle dedi, haddini bilmez birisi şeklinde konuşur. Ama benim size önerdiğim şu. Bende ne var ki bu söz, bu olay, bu tavır öfke uyandırdı? Çünkü gerçek şu. Sizin öfkelendiğiniz şeye birçok kişi öfkelenmez. Hatta kahkahayla gülebilir. Besbelli ki sizde öyle bir şey var ki neyse o olay, o söz öfkelendirdi. Bu üzerinde düşündüğünüz zaman hemen çözemezsiniz. Ama bu yolculuğa doğru gittiğiniz takdirde yavaş yavaş kendinizi anlamaya başlarsınız. Biliyor musunuz? Duygularımızın arkasında değerler vardır. Değerlerimizin arkasında inançlarımız vardır. Bunları keşfetmeye başlarsınız. Bana bir seminerde bir bankacı arkadaşım anlatmıştı. Hocam dedi, bayramda Trabzon'a gittim. Ben Trabzon'dayım. İlk günü ailemle geçirdim. Sonra arkadaşıma gideceğim. Minibüse bindim dolmuşa. Bekliyoruz dolmuş dururken. Muavin dedi oraya binmiş olan yaşlı bir adama şak diye bir tokat attı dedi. Ulan dedim Trabzon'dayım şimdi tabancalar çıkabilir. Hemen garda geçtim. Kendimi toplayacağım, atacağım minibüsten kendimi. Fakat yaşlı adam şöyle bir silkindi. Muavine baktı. Ve o güzel yapıyor şivesini, ben yapamıyorum. Ha sen bu tokadı attın demiş. Besbelli ki hak ettim. Ama ben bilmiyorum nasıl hak ettim. Ha sen de bakalım demiş nasıl hak ettim. Wow. Müthiş bir şey. İşte savaşçı olmak bu demek. Besbelli ki hak ettim diyor ama ben bilmiyorum nasıl hak ettim. Muavin diyor böyle kala kaldı diyor. İkincisini vurmaya hazırdı. Kala kaldı. Ben de kala kaldım hocam diyor.
Ne kadar önemli. Evet. Şimdi öfkem nereden geliyor? Böyle bir defteri tutmaya başlarsanız yavaş yavaş kendi iç dünyanıza, içinizdeki iç çocuğa doğru gitmeye başlarsınız. Ve o bir köşede kapalı olan, kapalı bir odaya koymuş olduğunuz iç çocuğa ulaştığınız zaman, o zaman farkına varırsınız. Neden sizin duygularınızı anlamanız önemli. Değerli izleyenlerim, ben 4 yıl çocuklarımdan ayrı kaldım. Ve ben o zaman doçenttim. Psikolojideki bilimler, bilgiler hepsi bende vardı. Ama ben özümsememiştim. Bende farkındalık yoktu. Malumat vardı, çoktu. Ama öz yoktu. Ne zaman ben derinlerdeki hüznümü keşfettim, o zaman benim yolculuğum başladı. Ondan dolayı ben Amerika'da kalamadım, Türkiye'ye geldim. Çünkü benim hizmetim burada. Benim gibi çok insan var. Hüznünü keşfedememiş, farkına varamamış. Kafası karma karışık. Bizler kötü insanlar değiliz. Bizler iyi insanlarız, iyi mayamız var ama bizim kendimizi tanımamız lazım. İç dünyamızı keşfetmemiz lazım. Bir merhaba dememiz lazım içimizdeki çocuğa. O zaman baba olarak, anne olarak, vatandaş olarak çok güzel bir geleceğe yolculuğumuz olacak. Lütfen bir defter alın. Duygularımın, heyecanlarımın anıları başlığını koyun. Günde 15-20 dakika ayırın. Yolculuğa başlayın. Teşekkür ederim.